Beyaz Şahin. Bakır'ın petrolden ana yola çıktı. Adamımız onda. Alın hemen. Sen şu silahı bıraksan da biraz konuşsak ha?
Konuşmasak olmaz mı?
Miro,
He.
bu konuda bir teorin var.
Ne teorisi he var? Gaz bu gaz. Parçaları tutuşuyor ama kendi kendini gaza getir işte ha. Seni yaramaz uzman seni. Çekirge kaç kere zıplar örgü ekmediler mi sana hiç? He?
Uşak lan bu herif.
Sabrım taşıyor ama.
Aha da jandarma geldi.
Çekil, çekil, çekil! Bas geri, bas geri! Gözümü kırpmadan gebertirim.
Durun! Sakın ateş etmeyin.
Ya bıraksana beni. Benim ne alakam var? Kes lan sesini!
Ne yapacağını sanıyorsun sen ha?
Komutanım! Önce hangisini indireyim? Kulakçıyı ben indireceğim ha. Ayar oluyorum oğlum herife, uyuz oluyorum yani. Önüne bak.
Ya bıraksana beni, silah onların elinde. Sus ulan!
Adamı bırak. Onun bu işle alakası yok.
Hadi lan! Bas geri!
Sana bırak dedim.
Aa! Aa! Manyak! Aa! Eğer bir adım daha atarsan kafasını sıkarım.
Adamları tamamdır bizde ha.
Kıymetli sivilim bende. Şu anda dağ yolunda. Ama biliyorsun ki sen dağda yoksun.
Kaçamamışlar ya. Tüh be.
Hiç merak etme. Onu ben yargılayacağım. Ama senin cezan çoktan kesildi bile.
Ben senin cezana da, yargına da, mahkemene de.
Manyak herif. Mahvettin ayağımı.
Bu adam benim umurumda mı sanıyorsun ha?
Necla.
Hadi vur o zaman. Vur o zaman lan!
Necla.
Tanışıyorsunuz. Hem de çok iyi.
Necla delirdin mi? Ah! Delirdin mi Necla? Ne yaptın sen?
Adamlarına söyle. Silahları atsınlar. Sen de.
Kimse silahlarını indirmeyecek. Hiç kimse. Muharrem.
Emret komutanım.
Bana bir şey olursa komuta sende.
Emredersin komutanım.
Ya bu zavallı esnafın ölümüne de sebep olacaksın ha uzman. Yazıktır ya.
Herkes iyi beyler.
Sıkıntı yok komutanım.
Siz nerede kaldınız abi? Trenle mi geldiniz?
Ya tren müren yetiştik ya, sen ona bak.
Kaç kişi kaldı?
Üç dört.
Yenileri gelebilir. Buradan hemen gidelim.
Gidelim beyler.
Bu arada beni yaktınız. Ha? İş yerimi de mahvettiniz. Deli misin sen be?
Sen git bunu psikopat sevgiline anlat.
Ben onu tanımam. Dava edeceğim seni.
Bana maval okuma lan! Yok tanımazmış da, yok bağlantısı yokmuş da. Sen git bunları masal dinlemek isteyenlere anlat. Kapat!
Hadi Osman.
Hadi kirişi kırak hadi.